Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerin karşısındayım arkadaşlar başarılı ve <laughs> güzel oyuncusu da Türkiye ve karizmatik oyuncu Akna yepyeni paylaşım geldi ben de bu güzel paylaşımı kanalımda video halinde sizler için yayınlıyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz umarım videomu beğenirsiniz şimdilik benden bu kadar olsun Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.